İsrail terör devletinin 1948 yılından kurulduğu günden bu yana bizzat devlet eliyle kadın çocuk demeden tüm sivilleri öldürme amacı güden, kullanımı yasak fosfor bombalarıyla insanları hayattan koparan, insanlık dışı işgal planını hayata geçirmek için yıllardır haince bir çaba sarf eden, taraf olduğu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarını, sivilleri koruma amacı güden 1949 Cenevre Sözleşmesi'ni, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesini ve tüm hukuk kurallarını hiçe sayan terörist İsrail'i şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz. İnsanlığın gözleri önünde cereyan eden bu katliama seyirci kalınmaması gerektiğini düşünüyor. Tüm kardeşlerimizi İsrail mallarını boykot etmeye çağırıyoruz. Beli bükülen ihtiyarlar, başı okşamayı bekleyen yetimler, sabi çocuklar, Allah'ın tüm mazlum kulları hürmetine ellerimizi semaya kaldırıyor. Seher vakitlerinden gece yarılarına kadar zafer ayetlerini seslendireceğimiz günleri sabırsızlıkla bekliyoruz. Bu süreçte yıkanmış bedenlerimizden, ışıltı içindeki odalarımızdan, içtiğimiz sulardan ve soframızdaki türlü yemeklerden hicap duyuyor, Filistinli kardeşlerimizin acılarını yüreğimizde hissediyoruz. Yaşanan saldırılar sonrasında meydana gelen katliam nedeniyle hayatını kaybeden Filistinli kardeşlerimizi Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler ve ona bağlı kuruluşları duyarsızlığını görüyor, tarihe not düşüyor ve unutmuyoruz.